Şu Ağrı Dağı çok çok büyüktür. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu Ağrı Dağı çok çok yüksektir. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu Ağrı Dağı çok çok büyüktür. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu Ağrı Dağı çok çok yüksektir. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu Ağrı Dağımızı görmeli. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu güzel dağımızı görmeli. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu Ağrı Dağımızı görmeli. Herkes gitmeli, herkes görmeli. Şu özel dağımızı görmeli.